Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Subway Surf oynuyoruz. Evet, başladık. Öyle öyle. Evet. Böyle gidiyoruz. Böyle. Hemen şöyle gidelim. Böyle böyle böyle. Hemen böyle. Git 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 git. Hop. Zıpla. Hop. Şöyle hop şöyle. Buradan hemen gidelim. Hoppa. Otur alalım hemen. Hemen gidelim. Birazcık şöyle zıpla. Hop. Hop. Zorlaşıyor gittikçe. Hop. Aa, kafamızı çarptık. Allah gittik. Birinci. Ben paketimizi açalım ama. Bir sürü açtım. Bir tane daha paket. Oo. Reklam çıktı arkadaşlar. Hemen şu reklamı da geçelim. Geç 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 geç. Geçtik. Şimdi oynayalım. Bakalım hop şöyle şöyle. Ben hoppa zıplama ayakkabıları aldık. Hoppa şuradan zıplayalım. Hemen şuradan hop hop. Hop böyle şöyle. Hemen. Evet. Şimdi yaptık. Şimdi üçüncüye geçiyoruz. Şimdi üçüncüyü yapacağız. Ama ilk önce şuradaki ödüllere bir bakalım. Oo, neler gelmiş. Bayağıdır oynamıyordum belki. Hemen şuradan ödüllerimi alayım. Üç anahtar. Oh oh, bunlar ne ya? Bunlar ne bunlar? Ne bunlar?
Ya hiç görmediğim şeyler. Üç anahtar. <clears throat> Bunu seçelim. Aa, El Primo gelmiş, Piper gelmiş, Max gelmiş. Bunlar ne? <clears throat> Neyse. iki bin lira mı var? Oynayalım. Oynamaya devam. Hemen başlattım gitti. Başlattım. Hemen şöyle gidiyoruz. Patlayıcı alayım. Ben de tane daha aldım. Al, çarpı kafalar bir şöyle bir böyle. Hemen hop hop hop. Arkadaşlar bu arada yayın açmamı istiyorsanız yeni elli like atmanız gerekiyor. Bunu da belirteyim. Abone olup like atmayı da unutmayın. Hemen şöyle. Like, like. Hemen altınları evet koyalım diyecektim. Ben bir an hemen gidiyoruz. Kurtulduk. Hop şöyle. Şöyle hop. Ay oh. Sonunda kurtulduk. Oh, maalesef kaybettik. Görüşürüz. Bay bay.